Neden bazı kişiler iş yaşamlarında kaos ve kriz anlarını bir strateji olarak kullanırlar? Sürekli aciliyet hissi yaratmak, etrafını, iş arkadaşlarını baskı altında tutmak ya da düzensizlikle verim almayı ummak bir yönetim şekli midir? YouTube kanalımızın bu videosunu o kucağında bomba ile düşman hattında oturanlar, yani kaosçular üzerine çekmek istedik. Ben Aslı Yalçın. Rising Academy'den herkese selamlar. Çok karşılaşmışsınızdır o kaosçularla. Zar zor ayıldığınız sabahın altında kalkıp kanter içinde ya da kanlı gözlerle şirkette ayılmaya çalışırken bir hışımla odaya giren o yöneticiler. Maili yolda mı okudun be kardeşim? Neye panik yaptığını anlamanın konuyu anlamaktan daha uzun sürdüğü, ele yüze bulaştırılmış o sahte motivasyon araçları, kaos butonu. Artık old school olan bu yöntemleri olduğunca ifşalamak benim için de ne söyleyeyim çok hoşuma gitmeye başladı. Dönemimizin ve yeni iş yaşamı dinamikleri altında çalışmıyor bu yöntemler. Çünkü kimseyi bir adım ileri götürmüyor. Değişmemek ve dönüşmemekte direnen bu şirket yönetimleri maalesef büyük bir gerçek ve gerçek bir kaosa doğru sürükleniyorlar. Çalışan verimliliğiniz, kültürünüz ve motivasyonunuz düşman hattında kırmızı alarm vermeye başladı bile. Bunu durdurmak için aman geç kalmayın. Burada bahsettiğimiz bu kaos yıkıcı ve yok edici olanından. Peki durum böyleyken bazı şirketler neden hala bu yöntemleri ısrarla sürdürüyorlar? Net hedefler veya stratejiler olmadığında kaos ortamı kendiliğinden oluşabilir. Bazı yöneticiler ise bunu kontrol mekanizması olarak kullanabilirler. Kaos ortamında bazı çalışanlar baskı altında daha hızlı sonuçlar üretir. Ancak bu uzun vadede sürdürülebilir değildir. Bilgi akışının eksik olduğu yerlerde çalışanlar arasında güvensizlik oluşur ve bu da kaosa neden olur. Bu kadar stresin herkesin üzerinde bireysel olarak bindiği günümüz dünyasında kaos olmayan yerde kaos yaratmak ve stresle çalışmayan mekanizmaları çalışır hale getirileceğini düşünmek eski ve kısacık bir iple kuyuya inmek gibidir. James Rohn'un dediği gibi sürekli krizlerin olduğu bir yerde ne hedefler belirlenir ne de başarı elde edilir. Kaos yöntemlerinin yerine sağlıklı alternatif yöntemler konulabilir mi? Tabii ki evet. Ve olması gereken de budur. Bunun için şirketler kriz yerine öngörülerle hareket eden bir yapıyı tercih etmeliler. Hedefler, beklentiler ve roller açıkça belirtilmelidir. Düzgün işleyen süreçler kaosun doğmasını engeller. Kaosla beslenmek yerine düzen ve esneklik arasında bir denge kurmak iş yeri başarısını ve çalışan memnuniyetini artıracaktır. Bu konuyu ele alarak farkındalık oluşturmanız kişisel gelişim platformlarınızda etkili olabilir. Liderler davranış ve tavırlarında tutarlı ve güvenli olmalıdır.
Liderlik tarzındaki belirsizlik çalışanların moralini bozabilir, organizasyonel yapıyı zorlaştırabilir ve şirketin stratejik hedeflerine ulaşmasını engelleyebilir. Liderin sık sık değişen tavırları çalışanların ne bekleyecekleri konusunda kafa karışıklığına yol açabilir. Bu da iş dünyasında belirsizlik yaratır. Belirsiz yöneticilik çalışanların motive olmamasına ve işe olan bağımlılıklarının azalmasına neden olabilir. Liderlerin tutarsız yaklaşımları şirketin uzun vadeli vizyonunu zayıflatabilir. Bu da organizasyonun büyüme stratejileri üzerinde olumsuz etkiler yaratır. Sık değişen liderlik tavırları ekiplerin uyum içinde çalışmasını zorlaştırabilir. Tutarsız liderler, sağlıklı bir şirket kültürünün oluşmasına engel olabilirler. Çalışanlar liderlerinin yaklaşımının daimi olarak değişebileceğinden uzun vadeli hedeflere yatırım yapmak yerine daha anlık kararlar almaya ve bu düzen içinde çalışmaya alışabilirler. Değişken tavırlarla yönlendirilen bir iş ortamında liderler arasında istikrarlı bir güven ortamı oluşturulamaz. Bu çalışan devir hızını arttırabilir, kaliteli çalışanların şirketten ayrılmasına neden olabilir. Stratejik hatalar ve belirsizlikler şirketin pazar konumunu zayıflatabilir. Değişken liderlik kararları ve kaotik şirket yapıları hem müşteriler hem de iş ortakları arasında güven kaybına yol açabilir ve bu da marka değerini olumsuz etkileyecektir. Liderler daha tutarlı ve açık bir iletişim dili kullanmalı, vizyonlarını net bir şekilde iletmelidirler. Liderlik tavırlarında esneklik olabilir ancak bu stratejik kararlarda tutarlılık sağlamakla birlikte yapılmalıdır. Çalışanlar liderlik değişiminden etkilenmemeli ve her karar sürecinde destek almalı, böylece takım ruhunu korumalıdırlar. Ayrıca şirket içindeki şiddetli iletişimi engellemek, sağlıklı bir çalışma ortamı oluşturmanın temel unsurlarından biridir. Şirket iletişim kelimelerle ya da davranışlarla yapılan kişisel saldırılar, hakaretler, alaycı tutumlar, aşırı eleştiriler veya baskılarla kendini gösterebilir ve bu durum çalışanların stres seviyelerini artırarak verimliliği düşürür. Kısa bir dipnot vereyim. Belki bu konuyu daha sonraki videolarımızda geniş kapsamlı anlatırız. Şiddet deyince akla fiziksel aksiyonlar ve yüksek tonda bağırma geliyor, öyle değil mi? Ama şiddetsiz iletişimin ele aldığı ince bir ayrıntı var ki beni bile ilk karşılaştığımda çok şaşırtmıştı. Teşekkür ederim demek bile bazen sizi şiddetli bir iletişimci yapan en önemli unsurlardan biri olabilir. Çünkü bazen teşekkür etmek yanıltıcı, bazen manipülatif, bazen rencide edici, bazen karşı tarafa olan duygularınızı saklayıcı olabilir. Bu kadar değişken bir yapıda sağlıklı bir iletişimden bahsedemeyiz. Ayrıca yargılamaların daha az olduğu bir şirkette kaos için bir ateş yakılmamış olacaktır. İnsanlar çeşitli sebeplerle yargılayıcı bir dil kullanabilirler. Yargılayıcı dil, kişilerin başkalarına yönelik değer yargılarında bulunmalarına, eleştirisel bakış açılarından yola çıkarak etiketlenmelerine veya genellemeler yapmalarına neden olabilir. Şimdi bakın, yüz seksen derece ters bir şey söylüyormuşum gibi duracak ama kaos bazen gereklidir.
Yine de gerekli ama hangi durum ve hangi şartlarda? Burada yaratılmış sahte kaostan değil, durumdan kaynaklı oluşmuş gerçek kaostan bahsediyoruz. Her ne kadar planlı yönetim ideali olsa da belirsizlik ve krizlerin tamamen ortadan kalkması mümkün değil. Pandemi, ekonomik dalgalanmalar gibi olaylar şirketlere kaos ortamlarında yönetim becerilerinin hala değerli olduğunu gösterdi. Ancak bu beceriler bir yönetim tarzı olmaktan çok geçici bir çözüm yöntemi olarak değerlendirilmelidir. Sonuç olarak kaos yönetimi sürekli bir yöntem olmaktan çıkmış ancak gerektiğinde devreye girecek bir yetenek haline gelmiştir. Şirketler artık kaosa dayalı bir düzen yerine krizleri öngören ve sürdürülebilir şekilde çözüm üreten sistemlere yönelmiştir. Yani sağlıklı ve akıllıca kullanılan bu yöntem acil zamanlar için devreye girmek zorunda olan proaktif bir yaklaşımdır. Ama daha fazlası olmamalıdır. Biraz arkamıza yaslanarak çalışalım. İş hayatında hep düşman cephesinde elimizde bir bombayla oturmak zorunda olduğumuz bir yer asla değil. Biraz rahatlamak ve huzur bulmak herkesin hakkı. Kendinize iyi bakın. Güldüğünüz yerlerden güneş doğsun. İhtiyaç halinde kırar kullanırsınız. Bizi biraz daha tanımak ve birlikteliğimizi büyütmek isterseniz açıklamalarda yer alan web sitemizden bizi ziyaret edebilir ve bizlere dair merak ettiğiniz her şeyi öğrenebilirsiniz. Ayrıca videonun altına yorumlarınızı da yazarsanız bizim için çok ama çok önemli bir yol haritası çıkarabilir. Hem de yeni videolar istediğiniz, merak ettiğiniz konulardan oluşabilir.